Arkadaşlar videoya başlamadan önce like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya 200 like gelirse arkadaşlar Yaramaz Çocukların devamı gelecek. O zaman başlayalım. Kardeşim, kardeşim nasılsın? İyiyim kardeşim ya. Of. Vallahi yeni evimizde ne güzel ya. Harbi diyorum. Doğru diyorsun kardeşim. Uy Allah. Allah şunu şey yerleme kilitleteyim. Oh. Ay pardon kardeşim. Neyse kardeşim ya. Allah öyle işte hayat dım işte dım dış. Allah öyle kardeşim. Aha ne oluyor be? Allah kardeşim ne oluyor? Kardeşim ya gene deprem mi oluyor? Kardeşim ya bu deprem 10'luk deprem bile dayanıyor. Sen rahat ol. Ya 10 birlik deprem olursa o zaman kardeşim ayvayı yedik. Nasıl lan? Neyse kardeşim sen rahat ol ya. Anladık kardeşim. Uy. Allah sanırsam bitti depremde. Allah ben de bilmiyorum ki kardeşim bitmiş mi diye bitmiş bitmiştir ama baksana ambara sallanıyor. Dım dım tış dım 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 tış dım dım tış dım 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 tış. Allah! Allah! Ne oluyor? Allah kardeşim gene arttı ha arttı arttı. Ay biliyorsun kardeşim galiba ufak bir deprem oluyor. Ay bir kardeşim. Neyse sıkıntı yok ya ufak bir sallanma var. Evet doğru diyorsun kardeşim. Anam. Kardeşim ne sallanıyor be. Harbi diyorsun kardeşim. Evden çıkarız ya evden çıkarız. Evet doğru diyorsun kardeşim. Ay şu bitsin de çıkalım. Allah kardeşim. Kardeşim çok daha güçlü oluyor. Allah bu ne be? Vallahi öyle diyorsun kardeşim ya. Anam lan ne uzun sürdü bu ne? Lan depremden bu kadar uzun sürüyor muydu ya? Ay diyorsun kardeşim. Ay. Allah çok büyük sallanıyoruz ya. Doğru diyorsun kardeşim. Anam kardeşim nasıl sallanıyor nasıl sallanıyor. Of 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 of. Lan kardeşim hiç duymadı bu da ya. Ay be kardeşim bu ne? Büyük bir felaket olmaz inşallah. Doğru diyorsun kardeşim. Allah kardeşim çok arttı sanırsam. Bu ne be? Bu gitgide artacak mı böyle? Kardeşim inşallah artmaz diye bir yerde durur ya kardeşim. Allah. Allah kardeşim. Aha. Kardeşim sanırsam duydu. Evet doğru diyorsun kardeşim. Hadi çıkalım çıkalım. Hadi çıkalım gel gel gel. Allah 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 kardeşim. Boş ver yıka yıka geç yıka yıka geç boş ver. Boş ver olur böyle şeyler olur böyle şeyler. Evet doğru diyorsun kardeşim. Allah gene sallanıyor kardeşim. Kardeşim çök kapan tutun yap çök kapan tutun. Doğru diyorsun kardeşim. Ay, ay yapamıyorum ki. Ay. Küçücük şeyim var boyum var yapamıyorum kardeşim. Anam çok sallanıyor çok sallanıyor. Oo, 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 oo. Bu ne kardeşim bu ne kardeşim. Dım dım tış bıdı bir de dım dım dış. Allah kardeşim. Oo kardeşim bu ne? Allah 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 kardeşim çok hızlı. Çok fena çok fena çok fena. Allah kardeşim kardeşim sakin ol kardeşim. Kardeşim sakin ol. Sakin ol diyorum sakin ol diyorum. Bu ne? Çok fena sallanıyor. Kardeşim çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Kardeşim. Kardeşim bu beni yıkamaz merak etme. Şu an kaçlık deprem oluyor? Bilmiyorum sonra sen 8'lik bu televizyonu açarım. Dur cebimden çıkarayım televizyonu. Çıkardın da kardeşim yerinde duymuyor ki televizyon.
Haberleri açalım. Evet, açtım haberleri. İyi ve şu anda çok sarsıntılı bir deprem oluyor. İnsanları uyarıyorum yani herkes dışarı çıkabilenler çıksın şu an. Deprem bayağıdır sürüyor. Evet, halen sallanıyoruz gördüğünüz gibi. Çok kötü sallanıyoruz. Yani dediğim gibi öyle yapmayı unutmayın. Yani yani. Hadi ya, deprem kaç? Ama deprem yavaşladı kardeşim, bitiyor sanırsam. Kaç nokta kaçlık deprem onu söylesin. Evet, şu an deprem sanırsam durdu. Sadece ufak sallanmalar var. Evet, depremin boyutu. Allah! Depremin boyutu daha da sallanmaya devam ediyor şu anda. Depremin boyutu 8.9. Aa! Kardeşim bizim haberci buyda mıydı ya? Neyse kardeşim. Allah, çok fena sallanıyoruz. 8.9'luk denen. Allah Allah çok. Oo, bu ne? Oo, lan bu ne? 9'a mı çıktı bu? Oha kardeşim bu ne? Lan bu nasıl ev almışız? Vallahi çok fena sağlam ha. Hiç yıkılmıyor harbi. Evet anam anam anam. Nasıl sallanıyoruz, nasıl sallanıyoruz, nasıl sallanıyoruz? Ay bir de o diyorsun kardeşim. İnşallah bu deprem böyle 60-60 olmaz. Ne 60 60.0'lık mı? Yok yok, boş ver onu sen. Allah! Kardeşim daha da sallanıyoruz bence ya. Tekrar açsana bir televizyonu. Başka ülkeye kaçtım şu anda. Ondan dolayı deprem olmuyor burada. Otlak bir yer ondan dolayı. Evet deprem, evet şu an tekrar deprem oluyor orada, hatta buradan burası bile ufak ufak sallanıyor zaten. 9.3'lü olarak algılandı. 9.3 mü? Hadi aa kardeşim neredeyiz biz? Kardeşim Allah kaç. Kardeşim kardeşim ne oldu bize, ne oldu bize kardeşim? Allah ben de bilmiyorum kardeşim. Camı kır kaç, camı kır kaç. Allah. Kardeşim kaçtım. Kardeşim kaçıyorum. Aa, kardeşim <laughs> Allah iyi misin? İyiyim. Hadi gel kardeşim başka ülkeye girelim. Doğru diyorsun kardeşim. Anam kardeşim kaçtık bak burada bile sallanıyor vallahi diyorum ya. Harbi diyorum kardeşim. Biz şu an neredeyiz? Biz şu an Melonistan'dayız ama çok uzaktayız. Yani deprem olan yerden çok uzaktayız. Ama aslında hala sallanıyor. Burası bile sallanıyor. Doğru diyorsun kardeşim. Haberleri aç da izleyelim bakalım ne oluyormuş onlar. Koydum televizyona kardeşim, hemen şey yapayım. Evet şu anda mikrofonum düştü. Evet mikrofonumu istiyorum. Evet şu anda deprem devam ediyor. Yaramaz çocuklar sonrasında başka şehre gitmiş. Normalde binaları buradaydı. Ben de onlara gösterecektim ama binaları yok olmuş, yok. Hiç gözükmüyor binaları. Bir de yapraklar falan var. Allah şu an çok kötü. Çok kötü, çok kötü. Aa, Allah. Allah ne oluyor? Allah. Allah Allah. Allah çok kötü. Uçuyorum.
Kardeşim bu nasıl deprem? Anam bak bak nasıl oluyor bak. Eyvah eyvah ho ho ho. Kardeşim yayınla gitti zaten. Anam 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 anam. Kardeşim yerden hemen bitsin şu. Kardeşim bu ne? Dünyanın ısıran depremi bu ne ya? Hay bir doğru diyorsun. Anam bak bak bak. Görüyorsun. Anam hareket ediyor. Dünya bir resmen hareket ediyor. Anam anam anam. Acaba Apple'istan falan hissediyor mu bunu? O sırada Apple'istan. O sırada Melonistan'a en yakın Apple'istan'daki şehir. Oo deprem oluyor, deprem oluyor bak. Anam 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 ne oluyor acaba? Çok kötü deprem oluyor ya. Harbi harbi. Anam. Ne oluyor acaba? Nerede olmuş? Ben telefondan bakıyorum. Melonistan'ın başkentinde olmuş. Melonistan başkenti mi? Lan o kadar uzak burası. Burada nasıl hissediyoruz? Anam çok kötü olmuş herhalde ya. Eyvah eyvah neyse. Kardeş ülkeyiz ama neyse ne bileyim yani. Atsın at. Neyse biz osuralım bazen. Lan kardeşim şu ne zaman bitecek ya? Vallahi diyorum ya. Ben de bilmiyorum ki kardeşim. Bu ne zaman biteceği de belli değil ya. Harbi diyorum harbiden kardeşim. Aa, kaç nokta kaç? 10.2'lik olmuş. 10.2'lik. 10.2 de kardeş. Aa bak bak. Abo abo. Evet 10.4 artıyor artıyor. 10.5. Kardeşim ne oluyor? Duy. Kardeşim anam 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 bu ne? Bu ne kardeşim? Anam. Vallahi Münesti'ndeki neredeyse tüm her yer yakılmış ve bizim binanın parçaları azıcık gözüküyor. Diğer binanın parçaları yok direkt. Anam kardeşim ne oluyor ya? Yani acaba niye böyle oluyor ya? Kardeşim bak şimdi sana bilgi vereceğim. Takipçilere de bilgi olsun. Bilmeyenler bilsin. Şimdi bizim şeylerimiz var. Fay hatlarımız var. Bu fay hatları kırılmaya başlayınca ondan böyle depremler oluyor. Şeylerimiz hareket ediyor. Ada gibiyiz böyle. Ondan hareket ettiği için böyle deprem yaşanıyor. Peki nasıl bu kadar büyük bir deprem yaşanıyor? Vallahi ben de bilmiyorum kardeşim. Melon Sandbox uçan melon bile gördük biz. Doğru diyorsun kardeşim. Aduket yapan çocuk bile gördüm ben. Kim gördün lan? Bizden başka aduket yapan mı var? İşte kardeşim seni gördüm. Sen çocuk değil misin? Sen kendi büyük mü sanıyorsun çocuk kardeşim? Ama neyse ya. Anam. Lan bu sönmedi ya. Vallahi yaklaşık bir saattir oluyor. Vallahi bitmedi ya. Anam anam anam. Bu bina da hasar aldı. Bu binalarla gideriz. Yani bir de azıcık kalırız burada. Çünkü bir bina da hasar aldı. Baksana bazı yerler kırılmış. Hem her yerde dağıldı zaten. Doğru diyorsun kardeşim. Ay, öyle yapayım. Allah baba anam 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 nasıl oluyor kardeşim bak bak. Oh, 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 oh. Kardeşim dur. Sakin ol kardeşim. Sakin olayım ben kardeşim ya. Depremde sakin olmamız gerekir değil mi? Ya oğlum ilkokulda gördüğün şeyleri buraya ikide bir söyleyip durma. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Tamam tamam. Anam bak. Halen sallanıyor, halen sallanıyor. Anam, oy, Allah bak. Öf öf öf.
Ya bu niye böyle oluyor ya? Bu nasıl bu kadar uzun, uzun olabiliyor ya? Çok daha güçlü yani, bu kadar güçlü de olamaz. Kardeşim şu an Melonistan'da 11.5'lik olmuş. 11.5'lik herhalde bu. Bilmiyorum kardeşim, daha yeni başladı çünkü bu. Önceki 11.5 olabilir. Vallahi ben de bilmiyorum. Allah kardeşim! Kardeşim duy kardeşim! Kardeşim duy kardeşim! Kardeşim duy! Anam! Anam! Ana! Kardeşim duydu deprem. Deprem duydu. Allah! Kardeşim anam! Bu ne bu ne bu ne? Allah kardeşim! Allah! Allah! Allah çok fena kardeşim ya. Ne yapacağız? Allah! Aha! Aha kardeşim! Allah! Aşağı düştük. Ne oluyor? Çok fena sesler geliyor ya. Deprem sesi galiba bunlar. Allah kardeşim öyle olması lazım. Dangur dungur ses geliyor. Bizim ev taştan yapılmadı vallahi. Anam. Neyse kardeşim hadi bakalım. Oh çıktık da bizim merdiven kırılmış. Yapacak bir şey yok. Camı kıracağız illa. Heh. Vallahi aşağı inebilecek miyiz ben de bilmiyorum. Lan zaten bina çöktü, bina çöktü. Ne bahsediyorsun sen? Deprem de bitti. Oh. Gel, gel kardeşim çıkalım. Ana bak hemen aşağı inebiliyoruz. Azıcık da şey yapsak. Hadi bakalım kardeşim. Oh, anam ne oldu acaba ya? Deprem de durdu bak, hala sallanıyoruz ama ya. Doğru diyorsun kardeşim. Bakalım şöyle. Anam lan binaya ne olmuş? Ay şöyle azıcık kaldırayım şöyle. Şöyle kaldırdım bakalım. Ana kardeşim, Allah kardeşim buradaki yer kıyıymış. Bu ne? Nasıl bakayım kardeşim, nasıl kıymış lan yer? Bak bak dur şunu da atayım şöyle. Üfledik. Üf tamamdır gitti bunlar. Baksana kardeşim yıkılmış bunlar. Kıyılmış. Ana kardeşim harbi lan. Nasıl kayıyor? Ana yer kıyılmış bildi. Anam. Vallahi şey olması çok fena ha, çok fena. Ve bir ay sonra. Kardeşim ya biz niye hep aynı ev satın alıyoruz? 3 tane aynı evden mi var? Kardeşim siteye böyle bir mimari var ya, onun işte hep böyle evler yapıyor. Ondan dolayı. Anam vallahi çok iyi ya. Ah, hiç vallahi hayatta da büyük bir deprem olmuyor. En son bir 5 gün önce oldu. Evet bunlar da arttı zaten. Yani arttı da böyle hep uzun sürüyor. Yani hep böyle 5. Bak bak oy oy. Nasıl oluyor nasıl oluyor? Bak yani öyle işte öyle işte. Öyle yapa yapa şey yapacağız ana. Aha. Oy Allah Allah kardeşim çok fena oluyor. Kardeşim gene bir ayıpçı oluyor. Normal hayatta da böyle zaten hep beşlik oluyor. Öyle. Doğru diyorsun kardeşim. Allah kardeşim çok fena oluyor. Oo kardeşim. Kardeşim Allah gene oluyor. Allah. Allah kardeşim gene keşke başkente taşımasaydık. Gene çok fena oluyor çünkü. Oo Abo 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 abo. Gene yıkıldı bina, gene yıkıldı gene. Ya yeter artık ya. Bıktım artık. Oh, kafam çarptı. Bıktım. Yeter. Yeter, camı kıracağım. Yeter. Kardeşim beni unuttun. Kardeşim beni unuttun. Çakıl çakıl bakayım, çakıl çakıl. Çakıl.
Yeter lan, bıktım ben de artık. Bıktım. Bıktım bıktım bıktım. Bıktım lan, bıktım. Bıktım bıktım ya, yeter artık ya. Vallahi bıktım ya. Vallahi bıktım. Vallahi bıktım ya. Vallahi sinir geçireceğim ya. Yeter artık. Yeter artık.
Kardeşim beni. Aa! Aa! Aa, kardeşim ne oluyor? Kardeşim ne oluyor? Kardeşim 20.2'lik olmuş, bu ne?